Gerçekten çok önemli ve siz duruş pozisyonunu geçtim. Başka ne önemli? Kendi ferah olduğun bir alanda değil, oyunculuk alanında ferah olduğun bir alana geç. Bugünkü konumuz oyuncu olabilmek. Nasıl oyuncu olacağım ben? Birinci noktada diksiyonunuzun gelişimi ve kayıt olduğunuz ajanslar vesaire falan her şey bunu etkiliyor. Abi şimdi ben nasıl oyuncu olacağım? Nasıl televizyonlarda çıkabilirim? Veya herhangi bir reklamlarda oynayabilir miyim? Ben gözükeyim de işte millet beni izlesin de derdine düşmeyin. Birkaç reklamda oynarım. İşte sokağa çıktığımda beni tanırlar falan. Kaideye katılmayın. Kesinlikle bu katı bir kuraldır. Altını çiziyorum. Kesinlikle bu kaidede olmayın. Sosyal mecralar var biraz daha. Instagram, TikTok, YouTube var mesela. Bu yönlerden doğru skeç yazabiliyorsanız e, herhangi bir Vine biliyorsunuz ki bir uygulama vardı. İşte adım adım skeçlerinizi gerçekleştirin veya komik olan, gündemde olan şakaları mizacınızı katarak sosyal medyada yansıtırsanız zaten izlenmeler çok kolay kasılan bir şey. Ünlü olabilmeniz de dezavantaj olabilir. Kayıt olduğunuz ajanslarda sizin işinize yarayabilir arkadaşlar. Oyunculuk yaparsın. Sen gerçekten kendine güveniyorsan oyunculuk yaparsın. Oyunculuk sadece yani oynadığın oyun falan değil. Bir ay kendini geliştirerek kamera karşısında çekimler yaparak yönetmene atıyorsun. Veya yönetmenin bir yardımcısına atıyorsun. O yönetmene yönlendiriyor. Beğenirse başka birisini bulabilme ihtimali çok yüksek zaten. Gidiyor, buluyor. Veya onu beğenirse yaptırıyor. İkinci konumuz ise gerçekten çok önemli ve sizi de kapsayan bir konu. Sesim yok, bir şeyim yok ama reklamlarda oynamak. Hani senin sesinin olması önemli bir avantaj değil dostum. Reklamda ne önemli? Senin duruş pozisyonun önemli. Duruş pozisyonunu geçtim. Başka ne önemli? Altyapındaki yüz ifaden önemli. Büyük ihtimalle kendine bakım yapmaya başla. İşte saçlarını düzelt. Kendi ferah olduğun bir alanda değil, oyunculuk alanında ferah olduğun bir alana geç. İmajını değiştir veya başka bir şeyler yap. Ama elinde sonunda gerçekten koştuğun yolda bir iyilik görürsün. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.